Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Time Recoil ile devam ediyoruz. En son çeşitli görevler yaptık. Fakat daha oyun zorlaşmamıştı. Şimdi bakalım daha zor görevler bizi bekliyor. Hemen şu direktör amca ile bir konuşmamızı yapalım, görevimizi alalım. Evet. Cyrano mu? Ha, Cyrano'yu öldürme, öyle bir şeyler dedi galiba. Bakalım anlayacağız. Hemen portalımıza girelim ve 1987'den 1983'e geri dönelim. Yalnız direkt aksiyona girdik. Allah ekber. <laughs> Biraz fazla oldu, durun. Şimdi elemanlar gelsin, buradan buraya gelmeleri lazım galiba. İki mermim kaldı. Bak, of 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 of, bir kişi var orada. Evet, birine headshot attık. Şurada köşede bir tane daha var. Son mermim. O son mermiyi de son dakikada vurabildik arkadaşlar. Şimdi eleman buraya kaçtı değil mi o? Tamam, kapıyı açtım. Şuralara da bakalım da. Ne olur ne olmaz. Mermi lazım bize. Çünkü 3 tane mermimiz kaldı arkadaşlar. Mermi biterse çok kötü. Direkt öldürüyorlar. Evet, asansör. Hemen asansörümüze binelim. Üst kata çıkalım. Kaçıyor. Kaçma lan. Oo, headshot. Nereye kaçıyorsun lan? Oy, oy, oy. Çok feci bir katliam oldu. Vuramadım. Ha, kapı kapanmış. Headshot. Evet, iki mermi. Şurada iki eleman var. Evet, birini indirdik. Bir tane kaldı. Evet, onu da vurduk. Güzel. Aha. Kanki. Boom. Evet, 6 mermi, eyvallah. Güzel. Bunu görmemiştim. Selamünaleyküm. <laughs> Silahım var, niye ateş etmiyorsun? Aha, aha, öldük, öldük. Yalnız harita görüş açısından çıkınca arkadaşlar onlar da ateş edemiyor, biz de ateş edemiyoruz. Çünkü şuradan sıktığında mermi gitmiyor. Aha, şurada. Evet, güzel. Oh yeah. Seni de vuralım. Bir dakika. Important people kill. Ne oldu, onu öldürmeyecek miydim? Aa, onu öldürmemem gerekiyormuş. Tamam. Headshot.
Şu elemanı vuralım. Heh, vurduk, tamam. Headshot, headshot. Şunları bir... Oh yeah. Tamam. Aha, burada bir tane daha var. Amcacım. Gel bakayım. Up. Şuradaki elemana da bir vuralım. Tamam. 6 mermimiz var. Wow, beyaz. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Evet. Orada bir tane important adam var arkadaşlar. Onu öldürmeyeceğiz. Selamünaleyküm. Evet. Şuradaki adamı öldürmeyeceğiz arkadaşlar. Güzel. Talk. Don't shoot. Beni öldürme diyor. Tamam, bulmuş. Hemen gidelim kanki. Takip et beni. Capture the office. Heh, tamam. Level complete. Nereye gidiyoruz kanki? Ha dur, sen beni izliyorsun. Tamam gel. Her şeyi atacağız. Dur. Portalı şuraya kuralım. Hemen atlayalım. Oh yeah. Evet, bu görevi de Chapter 1 mı? 1987'ye geçtik bu sefer. Ha. Kanki. Ne oldu? Ha. Oha, biz bunları okuya okuya. En iyisi biz görev anında oyunu anlamak daha iyi arkadaşlar. 1987'den yine 82'ye geri döndük. Evet. 8 mermimiz var yine. Ya bize farklı bir silah ver artık ya. Keleş istiyorum, keleş. Bu ne? Dash Blast. Slow down kills. Tamam. Güzel bir özelliğe benziyor. Yine öldürmem gerekiyor. Aynen. Yine. Aynen. Yine adam öldürmem gerekiyor o özelliği kullanabilmem için. 2 mermi aldım. Aha. Bu kapıları nasıl açacağım? Açam. Aç. Oo. Ödümü kopardın kanki ya. Burada bir şey yok. Şuradan gireceğiz herhalde. Ha, şu arkası dönük. Hop. Ödümü kopardınız manyak herifler. Headshot. Headshot. Başka adam yok mu? Bu kadar mıydı? Tamam, asansöre bin dedi. Asansöre bindik. Nereye götürdün? Uyo, uyo. Daha yok mu? Daha yok mu? Getirin. Uyo. Vay şerefsiz. Mahkum öldürmüş. Up. Go, go. Ne oluyor lan? O ses neydi? Şuradaki silah... Ah, silahımız varmış zaten. Sıkıntı yok. Tamam. Şurada biri bağırdı. Hayır. Şuradaki elemanı öldürelim. Aha, şimdi burada bir katliam olacak. Oo. Dash. Dash bu dash. Bu dash nasıl kullanılıyor?
Ha. Anladım. Tamam. Evet, adamı kurtardık. Evet, bir tane daha şey lazım, bilim adamı. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun sen burada? 3 mermi kaldı. Ben gideyim bir şey alayım. Sakın öleyim deme ha. Şuradan bir mermi alalım. Gel kanki. Sakın öleyim deme bak. Beni izle sadece. Lan kimsin sen bana sıkıyorsun? Gel kankicim. Kaçıyoruz. Buradan değil. Geri dönün. Burada elemanlar var. Oo. Wow wow. Vallahi bilmeden ateş ettim, yemin ediyorum. Nereden gideceğiz? Ha, şey kuracağız, tamam. Portal açacağız. Portalı nereye açayım? Şu. Aynen, o duvarlar zaten yıkılmadığı için adamı da kurtarmış olmadık. Peki. İki tane daha bilim adamı getirdik ana üste. Bakalım şimdi ne istiyor bu eleman. Aynen. Eyvallah kankicim, ne demek ya, her zaman getiririm ben sana. Hadi yeni göreve. Ha dur, başka biriyle konuş dedi. Sergi. Ha, bu kurtardığımız bilim adamlardan biri. Hı hı. Hı. Don't shoot. Tamam, yine don't shoot yapacağız birine. Bir önemli bir insan daha getireceğiz arkadaşlar. Onu vurmayacağız kesinlikle. Hadi bakalım. Bakalım. Biri bağırdı bana. Ne oldu lan? Oy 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 oy. Vallahi efektler çok güzel arkadaşlar. Uf. Kaç kişi var lan orada? Tamam ya, çok fazla yokmuş. 2, 3, 4, 5, 6. Of, çok güzel, çok güzel gitmedik mi arkadaşlar? Tam yani, tam oturttuk özelliği. Kanki biz Allah'ım yarabbim, direkt ateş ediyorlar, direkt. Kimin olup olmadığına bile bakmıyorlar. Kutuları kıralım, belki bir şey buluruz. Tamam, bir şey yokmuş. Tamam, bu kapıdan gitmeyeceğiz. Ha şurada bir kapı var. Wow wow, çok kötü öldü, çok kötü öldü. O kim lan? Wow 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 wow. Katliam. Resmen katliam. Merhaba. Merhaba merhaba merhaba. Şuradan kapıyı da kırdın. Evet. Sergi, ne haber? Senin ne işin var burada? Hadi gidelim. Şu tam ortaya açacağım.
Duvarları da yıkmış olduk. Tamam, tekrar ana üsse geri döndük. Çok kolaydı bir görevdi. <clears throat> Bakalım ne zaman farklı bir silah kullandırmaya başlayacak. Bak bunu okumamıştık. Tamam. Tamam, direkt görevi ver bana. Gazla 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 gazla. Umarım şimdi keleş verirsin. <clears throat> Evet, yeni görevdeyiz. Bu ne? Tek dedi. Aldık. Tamam, 5 tane daha bulacağız. Oh wow wow, ne patladım be kanki. Nasıl patladın sen o kadar? Tek. Tamam, 3 tane kaldı. Aha, burada bir şey varmış. Teşekkürler kutumu açtığın için. Çok sağ ol. Au. Benim hatam, benim hatam. Çok şey yaptım. Çok hafife aldım elemanları. Tamam, hepsini öldürdüm bu anda. Şunları alalım. Evet, 3 tane kaldı. 2 tane kaldı. Evet, daha demin öldüren adamı öldürdük. Bizi öldüren adamı. Tamam, bitti. Oha, bu kadar kolay mıydı? Bu kadar kolay olacağını bilseydim. Oo. Yalnız şu an bölümler çok kolay arkadaşlar. Fark ettiniz bilmiyorum. Bakalım zorlaşacak mı onu merak ediyorum. Daha oyun beta'da bazı hataları olabilir yani. Eksiklikleri de olabilir. Şu an grafik olsun, seslendirmeler olsun da gayet güzel bir oyun. Bu neymiş? New Move. 6. Tamam. Bir arena diyorum. Bir çember içine arkadaşlar 6 kill öldürdüğümüzde o özelliği açabileceğiz. 6 kill ne ya? 6 kill'i nasıl öldüreceğiz? 4 oldu. Ama onu kullanınca azalıyor tabii ki. Özellik kullandıkça burada süre varmış. Tamam, bir tane jeneratör var. Jeneratör açmamız lazım. Oraya nasıl gireceğim? Aa, süre bitiyor. Nasıl gideceğim oraya? Aa, tamam, şuradaymış. Şimdi gördüm. Tamam. Sıkıntı yok. Hızlı hareket etmemiz gerekiyor. 13 saniye var. Go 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 go. Wow, çok kötü öldüler. Keşke onu orada kullanmasaydım.
Hemen gitmemiz lazım. Destroy, kır, bir şey yap. Ay. Mermi bittiği için tabii ki öldürdüler ama şeyi de kırmış olduk. Evet, şu an oyun zorlaştı. Gayet güzel. Evet, 4 5 evet, bir adam daha. Şimdi o özel gücü kullanabiliyoruz. Ama keşke orada kullanmasaydım. Yine bir pişmanlık. Çok fazla insan var. Kırdık. Silah yok. Silah yok. Asansör. Oh tamam. Son saniyede girdik asansöre. Tamam, sıkıntı yok. Evet. Aha o ne be? Oo, en sevdiğim. İşte şimdi oyun başlıyor arkadaşlar. Headshot. İki mermiyle öldürdük. Kapıyı nasıl açacağız? Ha, böyleymiş. Tamam, sıkıntı yok. <laughs> Güzel bir özelliğimiz daha var arkadaşlar. Ne yapıyorsun kanki? Taramalı var bende. Ha. Güzel. Burası boş. Herhangi bir süremiz de yok. 3 tane dosya bulacağız. Aynen. Selamünaleyküm. Nereye kaçıyorsun? 18 mermi kaldı. İyi kullanmamız lazım. Kanki. <laughs> Böyle öldürdük. O sarı adamlar ateş edemiyor ya. Silah taşıyorlar ama. Oo, bura biraz kalabalık. Bura biraz sıkıntı çıkaracak. Buradan geçemiyorum. Demek ki buradan geçeceğiz. Oh my god. Gelin bakayım. Duydunuz? Oo. Evet, kendi birbirlerine vuruyorlar. Gir. Ay, son adam, son iki adam vurdu beni. Evet, bir mermiyle indirmiş olduk. Oh yeah. Üstünden geçtik adamı. <laughs> Evet, 2 3 mermiden 3 mermi 3 adam. Evet, yine aynı şekilde 5 mermi 5 adam öldürdük. Güzelce silahımızı kullanmamız lazım. Şunu da dövelim. Nereye gidiyorsun lan? Lan? Lan nereye gidiyorsun? Bak bak, fake atıyor bir de şerefsiz. Tamam, öldürdük. Selamünaleyküm. Şunu alayım ben. Şimdi burası sıkıntılı. Of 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 of. Son 2. Son 1. Oh yeah. Son 1 de indirdik. Evet, şuradaki şeyi de alalım. Merhaba kanki. Bak, ölseydim seni suçlayacaktım. Güzel güzel güzel. Çok iyi gidiyoruz.
<laughs> Tamam. Bu şeyi bitirdik arkadaşlar. Güzelce. Biraz zorladı. Güzel. Oyun giderek zorlaşıyor. Sevdim bu işi. Kanki ne diyorsun bakayım sen bana? Tamam, hemen sen bana görevimi ver. Ben hemen yapmaya gideyim. 1981. Hadi bakalım. Burada lazer var. Bu lazer yeni çıktı. Şimdi ben buradan nasıl geçeceğim? Özel gücümü kullanacağım herhalde. Yo. Ben de buradan nasıl geçerim? Ay yok ya, ben buradan nasıl geçeceğim? Bir dakika şimdi. Olmadı. Ha tamam, yavaşlatılmış versiyonu geçince direkt öyle geçebiliyoruz. Tamam. Ölme ölme, sakın ölme. Güzel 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 güzel. Lan. Ona be, adamın elinde ne vardı? Aa. Neyse. Uh-oh. Ha tamam, böyle geçtim. Uh-oh. Mermi yok. Dövmem lazım. Oo, tekme attı bana. Neyse. Öğrendik. Evet güzel, geçtik burayı. Tam şu hizada adam var dedim. Aa, adam şey taşıyor. Kalkanı varmış adamın. Tamam tamam, ben onu nasıl öldüreceğimi biliyorum. Güzel, buraya geçtik. Öbür adamı şu şekilde öldüreceğiz. Arkası dönük ya. Hemen şöyle bir vuralım. Oh yeah. Şuradaki iki adamı... Tamam. Oradaki iki adamı öldürdük. Şu şekilde öldürelim onu da. Hiç zorlaştırmayalım işi. Neresi açıldı? Tamam, burası açıldı. Server odası. Tamam. Buradaki eleman gitti. Buradaki eleman da gitti. Oha, çok fazlalar. Oy. Sırtımızdan yedik kurşunu. Ay, en baştan başlattı bir de. Hemen hızlıca oynayalım şurayı. Şuradaki adamı öldür. Mermimiz az. Mermimiz az. Oh yeah. Mermi ver. Aa, öbür adam vurdu. Öbür adam vurdu. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Oyun elbet zorlaşacaktı. Şimdi o zorluğu görüyoruz oyunun.
Oh yeah. Tam kafadan. Evet, şu şekilde adamları da öldürdük. Evet, son adam da gitti. Kapımız açıldı. Burası zor. Sırtımızdan vurdular çünkü. Her yerde adam var. Sağ sol çapraz. O gitti. Şuradaki elemanı aynen onu da vurdum. Tamam, öbür adam da gitti. Son iki mermimiz. Tamam, mermi aldık. Evet, onu da öldürdük. Öbür adam da gitti. Tamam. Gayet güzel gidiyoruz. Ha, onu da duvardan geçirdik ha. Lan gittim özel güç kullandım adamın üstüne. Neyse. Sıkıntı çıkarmaz herhalde. Şuradaki eleman. Aynen. Ne yapacağız şimdi biz? Bura nereye? Karanlık bir yer. Burası değil. Ha, şurasıymış, tamam. O ne? Anahtar mı? Aha. Anahtarın yerini gördüm. Tamam. Nereden giriliyor? Ha, şuradan. Kanki ne haber? Kanki silah taşıyorsun. Niye ateş etmiyorsun ki bana? Allah Allah. Aç bakayım şunu. Oh yeah. Burayı da bitirdik. Güzel. Bura nere? What? Kapat. Kapıyı tekrar kapadık. 8 mermi var. Of. Yalnız burası aynı yer değil mi? Yoksa daha mı farklı bir yer? Galiba daha farklı bir yer. Şöyle geçip anahtarı alayım. Kanki 2 dakika şurada duracağım da şu şerefsiz. Heh, tamam, öldü. Mermimizi de fullledik. Aha. Tamam, bu şekilde oraya da, orada da bir anahtar var. Oraya geçmemiz lazım. O adam camdan vuruyordu ya. Aldık, bu anahtarı nerede kullanacağız? Ha, şuradaymış. Bura nereye açıyor? Ha, burayı açıyormuş, tamam. Öbür buradaymış. Tamam, onu da vurduk. Son kaç? Mermi bitti, mermi bitti. Mermi lazım. Heh. 8 mermi. Tamam, aldık, mermimizi doldurduk hemen. Oha, onu görmemiştim. Onu görmedim. Tamam. Bunu da öldürdük. Oradaki kapıyı açmam gerekiyor. Nasıl açacağım bu? Hemen şu evet.
Bu şekilde de kırabiliyormuşum ya. Ben niye zorladım ki? Şimdi mermimiz yok. Mermi, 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 mermi. Thank you. Tamam. Tekmeyle de kırabiliyormuşuz. Şuradan gideceğiz. Bura nere? Şimdi bir alan daha var. Heh, şurada anahtar, tamam. Anahtarı alayım. Teşekkür ederim. Hemen şuraya gidelim. Kullan. Ne yaptın şimdi sen? Ha tamam, görev bitmiş. Şuraya portalımızı açalım. Evet. 1987. Ana üssümüz çok güzel bir şekilde gelişiyor arkadaşlar. Doktor bilmem neyle konuş diyor. Buralara bakalım. Biz buraları hiç incelemedik. Ana üssümüz nasıl bir yermiş? Bura nere? 3 tane asansör var. İşimize yaramıyor galiba. O ne be? O ses ne? Bu da kaçırdığımız, getirdiğimiz bilim adamları. Evet, bu kadar. Başka bir şey yok. Bir de yatakhane. Aynen. Evet arkadaşlar, bu bölüm burada bitirelim. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Gözden kaçırdığımız bir şeyler varsa bana yazabilirsiniz. Oyun hakkında görüşlerinizi falan. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.